Arkadaşlar 28'inde öğlen saatlerinde bay ve bayan arabalarıyla birlikte lacivert bir kombi 34 plakalı bir araçla birlikte Diyarbakır Bursa 1603 plakamız. Şu an yakınlarda yanımıza kadar geldiler sağ olsunlar. Birlikte 4 gündür çalışmaları yapıyoruz. Bursa'dan, İstanbul'dan, Sakarya'dan ve Yalova koordinesinde olmak üzere arama kurtarma ekipleri bünyemizde çalışmaktalar Esenköy'de. Gerek arazi, gerek hava, gerekse deniz taşıtlarıyla aramalarımızı sürdürüyoruz arkadaşlar. Henüz şu saate kadar olumlu bir bilgiye, net bir bilgiye ulaşamadık. Çalışmalarımız devam edecek sabah 5'ten itibaren. Köpekli tim arkadaşlarımızla birlikte. Gördüğünüz gibi arazimiz oldukça sarp bir arazi. Vadilik arazi. Bu vadide sürekli bir çalışmamız var.
Yalova tarafına çıksa Yalova'dan bak buralarda bir sürü kamera çıkıyor. Bursa istikameti, evet Gemlik istikameti, Orhan Gazi var.
Burada olması gerekiyor evet.
Burak alsak bunlar.
Telefon geldi. Bekle.